Arkadaşlar, bugün sizlerle okuldan gelirken ne olduğunu anlatacağım. Kısa bir video olacak. Başlıyorum. Evet. Okuldan çıktık. Geldik, köpek gördük. Çok tatlıydı. Ondan sonra okula gittik. Geldik. Gelirken 3 kişiydik. Arkadaşlarım, ben, iki arkadaşım, bir tane bir de ben vardım. Aynı yoldan geliyorduk. 5 tane köpek çıktı. Düşünebiliyor musun? 5 tane köpek. 2 tane, bir tane yavruydu. 4 tane sonradan, 4 tane de büyüktü. Ve gelirken arkadaşım Samet yaptı. Küçük küçük yaptı. O da havlamaya başladı. Havlıyor bir hav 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 hav. Ondan sonra biz kaçıyoruz, biz kaçıyoruz bir. Ondan sonra kaçtık. Eve gittik. Eve bir de çok zor gittik. Gideceğimiz yoldan köpekler vardı. Dolandık, dolandık, dolandık. Oradan girdik. Hepimizin evleri de yakındı. Ben anneannemle gidiyordum, yakındı. Ondan sonra da geldik. Dedik. Ben kardeşimle baktım. Kardeşimi almaya gittim. Köpekler vardı. İlk camdan baktım kardeşimi almadan önce. Köpekler hala varsa kendi gelsin diye. Köpekler hala var. Bir tane de yavru köpek daha gelmiş. 5 tane köpek oldu. İşte 6 tane köpek oldu. Ondan sonra kardeşimi alıyordum. Gittim, çıktım yola. 5 dakika geç, geç çıktım. Onlar çıktıktan 5 dakika sonra evden çıktım. Geliyordum. Kardeşim köpek, ben olmasaydım sordum. Köpeklerin yanından köpekleri ilk bahsetmedim. Oradan mı gidecektim dedim. O da dedi ki bahçenin içinden gidecektim. Oradaki anneannenin yanındaki. O da dedi ki ben dedim ki işte o da 5-6 tane köpek var dedim. Sonra da oradan gidersek bizi kovalarlar, yerler dedim. Sonra da yanımızda bir tane daha yavru köpek vardı. Sevecektik, gitti. Sonra da anneannemle girdik. Arkadaşları aldık. Buluşacaktık kapının önünde. Arkadaşım Ali İbrahim geldi. Ondan sonra da Samet gelmedi. Tam 3 saat bekledik. İlk dolaştık. Köpek kovaladı. Yine bak yine. Kocaman bir tane köpek vardı. O uyuyordu. Yanına gidiyorduk yavaş yavaş çık, çık diye sesler çıkıyordu ayağımdan. Sonra orada bir tane daha kocaman köpek pusmuş. Arkadaşım önden gidiyordu.
Bir tane çukurluk vardı. Oranın içine yatmış. Arkadaşım görmedi. Sonra da gidiyordu gidiyordu yavruyu sevmeye. Sonra köpek bir çıktı. Biz bir kaçıyoruz. Ben abilerin yanına kaçıyorum. Teyzeler bize biraz kızdı. Korktu herkes. 6 köpek çünkü. Sonra o gün sonra da Ali diye bir çocuk da vardı. O da ağladı. Babasının yanına gitti. Ondan sonra da öyle işte. Sonra gittik. Samet'i bekledik. İlk kez binasından çağırdık. Ve günlük hayatım böyle geçti kısacası. Günüm böyleydi. Yani kardeşim ölebilirdi. Ben ölebilirdim. Yani çok konuşuyorum. Gıcık oluyorum. Öyle. Böyle günlük yaşamımız var. Okula gidiyoruz annemle. Gelirken anneannemle uğruyoruz. Anneannemle uğruyoruz. Biraz oynuyoruz parkta. Geri geliyoruz. Tabii cuma günü çekiyorum bunu. Ya çok az abonemiz var. Düşük. İlk 5 aboneydik. 3'e düşmüşüz. 5 beğeni vardı. 1'e düşmüş. Ya üzülüyorum işte. Yarın babamın internetini bağlatacağım. Ondan sonra da veya interneti bağlamayıp direkten çekeceğim. Dışarıya çıkacağım. Tabii buna en az kaç abonemiz olsun? 20 abone olsun şimdilik. 20, 20 30'da beğeni gelse. Hadi sormayın. 10 beğeni gelsin hadi. 10 beğeni gelince yarın çekeceğim bir video daha. Görüşürüz. Bay bay.